Seviyorum. Uzak Şehir'in yeni bölümünde bu kez Alya'nın kalbinde bir fırtına kopuyor. Fikriye'nin ani ölümü Alya'yı derin bir yasın içine sürüklerken geçmişin pişmanlıkları bir bir gün yüzüne çıkıyor. Cihan, ne kadar güçlü görünmeye çalışsa da Boran'la ilgili yaşanan şok edici bir gelişme tüm dengeleri alt üst ediyor. Artık Cihan arkasını dönmüş durumda, Nadim ve Ecmel'in kurduğu yalan duvarını yıkmak için harekete geçiyor. Ancak bu hesaplaşma öylesine tehlikeli bir hal alıyor ki sadece Cihan'ı değil, Alya'yı da büyük bir tehlikeye sürüklüyor. Alya, Cihan'ı bu karanlık yoldan korumaya çalışsa da onun gözü kara kararlılığı karşısında köşeye sıkışıyor. İçinde bastırdığı duygularla büyüyen Alya'nın öfkesi artık bir savunma değil, bir saldırıya dönüşüyor. Zerrin'in hamilelik haberi ise iki düşman aileyi yeniden yüz yüze getiriyor. Kaya ise şüphe içinde, bu çocuk gerçekten benim mi? Zerrin'in aniden yaptığı büyük itiraf Kaya'nın düşünmeden harekete geçmesine neden oluyor. Herkesin kafası karmakarışık ama bir kişi bu kaostan keyif alıyor. Sadakat gücünü yeniden kazandığını düşünen Sadakat, yönünü artık doğrudan Alya'ya çeviriyor. Malikaneye gelen gizemli misafir ise Sadakat için büyük bir koz haline geliyor. Bu yeni gelişme Alya'yı öyle bir yol ayrımına getiriyor ki vereceği karar sadece kendi kaderini değil, tüm malikanenin kaderini değiştirecek. Bu düğüm nasıl çözülecek? Her geçen bölümde tansiyon daha da yükseliyor. Bizi izlemeye devam edin, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.